Büyük Kiros hala genlerimizde yaşıyor.
Bu video özel özellikler ve ortak özellikler olmak üzere iki bölüme ayrılmıştır.
Tamam, hadi ülkenin kuzeyinden başlayalım. Yani Golestanlılar, Mazenderanlılar ve Gilanlılar özel bir genetik özelliğe sahipler, o da kıvırcık saçlar. Ve bu özellik antik çağlardan günümüze kadar bizde kalmıştır. Ve tarihi kişiliklere veya sizinle ilgili yapılan film ve dizilere baktığımızda
Bu özellik tamamen belirgindir, tıpkı Mirza Kuçukan veya Naki gibi. Ve yine kuzeydeki çoğu insan, ben de dahil, kıvırcık saçlara sahibiz. Şimdi dikkat ederseniz çoğunun uzun ve neredeyse dikdörtgen yüzleri olan Nur kitabına geçelim.
Ve bu, güçlü çenelere sahip olmaktan kaynaklanır ki bu grupta belirgin genetik özelliklerden biri olarak kabul edilir.
Abad Mogan ve Mohsen Lorestani gibi kişilerin yüz şekli dikdörtgendir.
Tabii ki. Bazıları var mesela hadi kare yüzlü.
Sıra Sistan ve Beluçistan halkına geliyor.
Saçların gür olması çoğu insanın özelliğidir ve hatta ileri yaşlarda bile kel olmazlar.
Şimdi ortak özelliklerin ikinci bölümüne geçelim.
Özellik numarası 1'e. Eller, vücut ve bacaklarda fazla kıl olması.
Özellik numara 2, kalın kaşlara sahip olmak.
Numara 3. En bilinen özellik kartal burun şeklidir.
Özellik numara 4.
Seyrek ve dağınık sakal sahibi olmak.
Özellik numara 5. Kaşlarım siyah.
Numara 6. Kulak memesi sarkık.
Numara 7. Uzun boy ve geniş omuzlar.
8 numara. Orta koyu renkte kalın cilt.
Kesinlikle. Ortak noktalarımız üçlü olarak söylediklerimden daha fazlaydı. Ancak bunlar ünlü ve ana özelliklerdi ve İran halkının farklılıklarının ayrıntılarına önceki videolarda değinildi.
Bekle bekle, gitmeden önce bir selfie çekeyim. Bak, bu videoyu yapmak 2 gün sürdü ve ben insanlardan özür diledim.
Ama bir saniyelik beğeniyle bu bilimi destekleyebilirsin. Ve eğer bir sorunuz varsa yorumlarda sorun. Yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım.